Bak şey yapıyor, dalavere yapıyor, oraya döndürmeyelim olayı. Cevap veremiyor.
Peki e, peki yarışmacıların bu saatten sonra kendini koruma güdüsüyle hareket etmeleri doğal bir davranış değil mi abi?
Ya çok seninki bir sen, senin teoriyi ben merak ettim. Teori ne? Teoriyi söylesene duyayım.
Ha benim teorim benim benim teorim şu yani e, Adem de İlhan Mansız da son hafta kendi takımlarından bir kişiyi daha gönderme riskini almadılar. E, ikisi de son büyük S M S öncesi, çünkü böyle bir sert bir hamle yapsalardı birileri negatif oy görecekti buradan. O işlere girmek istemediler. Sessiz bir hafta geçirmek istediler gibi düşünüyorum.
Yani ne olurdu mesela? Şimdi Sabriye aday olsaydı ne kaybederlerdi? Onu anlat. Bir merak ettim. Ne olurdu?
Adem'le Sabriye aday olsaydı e, tekrar hani haftalardır iyi giden bir takım tekrar Adem'le Sabriye'yi aday gösterdiler. Buradan negatif bir e, puan alır mıydı acaba izleyiciden?
Ha, yani antipatik duruma düşmeyelim diye diyorsun. Tabii ki yani İlhan Mansız'a, hayır.
Antipatik, evet, antipatik duruma düşmemek için.
İlhan Mansız arkadaşlar Sabri'yi aday göstermeye kadar doğal bir şey olabilir mi şu anda Survivor'da? yirmi haftadır aday göstermişler. Yani yine aday göstermeleri sıkıntı var mı sence? Sabri'nin performansı ön plana koysa ya da kendisinden değil zaten o gruptan değil. Hani bunda bir sıkıntı var mı? Hayır, şuna geliyorum. Bir rica var ortada. Siz hatırlıyorsanız pazar akşamı Adem ben rica ettim diyor zaten. Adem de rica etti zaten yazmayalım diye. Bunlar da tamam demişler. Senin teori...
İkisi çok büyük, ikisi çok büyük şu anda final adayı gibi gözüküyor ya abi, sanki o koltukta oturacaklar gibi. Hani biz bilmiyoruz sonuçta, tahmin yürütüyoruz da.
Ya ben senden şöyle bir yorum beklerim. O zaman söyleyeyim sana. Bu değerlendirmeyi şöyle söylemen lazım. Hani böyle bir şey oldu. Bu da İlhan Mansız'a diyelim işine de geldi. İlhan Mansız için iyi bir şey oldu. İlhan Mansız da şu anda e, daha iyi konuma geldi diyebilirsin. Bu böyle bir şey. İlhan bunu P R çalışması yaptı. Uyanıklık yaptı. Yani bu çok üst düzey bir suçlama değil mi yani? Bana öyle bir soru ya da şunu söyleyeceğim. Sen bu tip e, iddialarını İlhan Mansız dışarıdayken yap bence.
Tabii ben İlhan Mansız keşke gelsin stüdyomuza konuk olsa.
Hani İlhan Mansız
Yani e, Survivor bittikten sonra da ağırlamak isteriz.
Tamam işte onu diyorum. Yani İlhan Mansız dışarıdayken ben öyle düşünüyorum diye söylersin. O başka bir şey. O da der ki ben de öyle düşünüyorum, sen de öyle düşünüyorum. Çok tek yanlı yorumda yani şunu unutmayın bak. Sizin aranızdaki fark şu. Sizin konuşmalarınızda yarışmacıların cevap hakkı olmuyor. Cevap hakkı olmadığı için yani şu demek istediğim şu. Çok red line'a gitmeyin yani. Öyle benim ricam o. Yani çünkü onlar da bizim yarışmacımız. Biz onların dışarı çıktığı zaman hani bir suçlamalarla kalmış, baş başa kalmış olmalarını istemiyorum ben. Yani cevap verememiş, bir önce suçlanmış. Orada sizin gibi suçlama çünkü. P R çalışması yapıyor deyip suçluyorsunuz adam aslında yani. Yani bir iddia bu, bir suçlama yani. Burada diyorsunuz ki iyi niyet yok.
Yok hayır, aslında bu bana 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 sorarsan abi bana çok normal bir şeymiş gibi geliyor. Suçlama gibi değil de hani bir insanın Kıbrıs'a kalabilmesi için bunu yapması normalmiş gibi geldi o yüzden. Belki ağır olmuş olabilir ama.
Yani tamam. Yani hayır, strateji yaptı diyorsun da yani işte bu çok e, elde olmayan verilerle bir iddia.
Evet.
Bunda cevap veremeyen bir yarışmacı var. İki yarışmacı var hatta. Adem için de aynı şey geçerli.
Evet.
Yani o yüzden ben yani daha önce de aynı şekilde bazı sorunlar yaşadık. Bazı yarışmacılarla ilgili yani tabii ki eleştiri yapalım bence.
E, sonuna kadar da durumları değerlendirelim. Fikrimizi söyleyelim. Ama yarışmacılarımızı hani böyle bir e, zan altında bırakmayalım. Ne bileyim e, aynı şeyi daha önce birkaç yarışmacıya da olmuştu. Dikkat edelim. Çok çok önemli bir, bir konu değil artık. Yani çok aynı şeyi konuşmayalım.
Evet.
İzleyicimize sıkmayalım. Yani benim ricam e, cevap hakkı doğuracak e, iddialarda bulunmayalım o kadar.
Tamam. Tamamdır abicim.
Tamam.
<laughs> Eyvallah. Sen gitti bu.
Yani yayın da çok güzel gitti. Bu arada, ay, bu arada şunu da söyleyeyim. Hani zevkle de seyrediyorum. Maşallah Survivor'dan öyle bir aldınız ki nefesi bir yirmi dakika seyrettim.
<laughs>
yirmi iki dakika nefesim tam kesildi sizin iddialarda. Onun üzerine aramak istedim.
Abi belki Survivor'ın yarışmacıların üretemediği planları biz bu masada üretiyor olabiliriz yani.